Ordu Büyükşehir Belediyesi, uygulamaya başlanacak olan Gezici Organik Tarım Okulu minibüsü ile üreticilerin ayağına giderek tarımsal bilgilendirmeler yapacak.
19 ilçede bir faaliyet yürütmeyi düşündük. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki olan Ordu Tarım AŞ ile de bu önümüzdeki birkaç yıl içinde özellikle Ordu'nun tarım deseni içinde bulunan tüm ürünlerde hem mikro işletmeciliği geliştirmek, kooperatifçilik fikrini geliştirmek, bunun yanı sıra özellikle organik tarım yapan çiftçilerimize bilgi birikimlerini geliştirmek için bir faaliyet yürütmeyi düşündük. Tarımsal yayın ve danışmanlık hizmetini bizzat çiftçinin ayağına giderek sahada budama eğitimleri, sahada besleme, sahada bakım eğitimlerini verip tarımsal faaliyetlerin daha cezbedilebilir bir haline çevirmek. Aracımızda tüm görsel imkanlar var. Projeksiyon perde cihazımız var. Aynı zamanda bir ekranımız var. Bilgisayardan teorik eğitimleri verdikten sonra sahada da tüm pratik eğitimleri uygulama imkanımız var. Orada çiftçilerimizi toplayarak bu eğitimleri önce teorik, sonra da sahada pratik uygulama şeklinde çiftçilerimize vermeyi hedefliyoruz.